Arkadaşlar hepinize selam, ben Poyraz. Bugün biz bakacağız. Bak bakacağım ben kaç dakikada Nesquik yiyeceğim ben. O zaman ben hemen Nesquik'i doldurup geliyorum. Arkadaşlar Nesquik'i doldurdum. Size göstereyim hemen arkadaşlar. Nesquik. Arkadaşlar ben hemen bir tele tab tabletimi alayım, süreyi başlatayım, durun. Arkadaşlar süre başlatmayacağım. Bakalım ne kadar hızlı yiyeceğim arkadaşlar. O zaman yemeğe geçelim arkadaşlar. Durun, telefonu da şuraya koyayım. Arkadaşlar hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi yemeğe başlıyoruz. Arkadaşlar Nesquik'imiz. Hemen size de göstereyim. Süt de doldurdum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kamerada görünmüyor. Görünmüyor bilir. Hemen diyorum bakalım kaç tane diyeceğim. O zaman üç, iki, bir.
Dokunayım. Dokunayım mı? Şimdi dokunabilir miyim? Ha? Tamamdır.
Arkadaşlar bakın.
Şöyle bir
Arkadaşlar ekranda görünmüyor. Yapacak bir şey yok. Onu da ben yaptıracağım hemen.
Ben neden yapamadım? Yapalım. Güzel bir
Arkadaşlar bir dahaki videomuz yarın. Ay arkadaşlar bugün saat altıda Roblox videosu gelecek. Onu da kaçırmayın.
Bir tek suyu kaldı. Ah. Sonraki videomuz ne olsun? Hoşça kalın. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi arkadaşlar, yüz bin like'ta gidiyorum.
Baba neden kapalı?
Gidiyorum. Şeyimizin gerçek yüzünü gösteriyorum. Şeyimizin gerçek yüzünü göstereceğim yüz bin like'ta. Hadi o zaman kendinize çok iyi bakın. Bay bay.